Varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer teller iken, bireler berber iken çok uzak bir ülkede yaşayan çocuklar varmış. Bu çocuklar birbirini çok severler, her zaman birbirine yardım edermiş. Mutlu günlerinde, hüzünlü günlerde beraber olur. Her türlü zorluğu üstüne gelirmiş. Günler haftaları, haftalar ayları kovalarmış. Ve çocuklar, çocukların heyecanları bekledikleri çocuk bayramına günler kalmış. Ülkedeki herkes iş bölümü yapmış. Çocuklar ülkenin her tarafını balonlar, bayraklar, bin bir çeşit süslere süslerken büyükler çocukları mutlu edebilmek için ziyaret sofrasını hazırlarmış. Luna parklar e, kurmuşlar. Onlar yepyeni kıyafetler dikmişler, ayakkabılar almışlar. Tüm hazırlıklar bitmiş. Çocuklar yorgun ama bir o kadar da heyecanlı bir şekilde yap, e, yapmış uyumuşlar. O gece ülkeye korona adında yeşil renkli insanlar o zamana kadar rastlanmadıkları bir dev gelmiş. Çocukların astıkları süsleri, bayrakları, balonları, çocuklara yeni dikilmiş elbiseleri, ziyafet sofrasındaki yemekleri almış ve ülkedeki terk etmiş çocuklar sabah erkenden uyanmış. Bir de ne görsün? Balonlar e, çok üzülmüşler. Şimdi süsler, bayraklar ve balonlar olmadan nasıl yirmi üç Nisan'ı kutlayacaklardı? Bu coşkuyu nasıl yaşayacaklardı?
Nisan masalı. Üstelik bu yıl yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılıydı. Kesinlikle buna bir çözüm bulunmalıydı. Hayat eve sığar diye bir çözüm buldular çocuklar. Her yeri, evleri, apartmanları süslediler. Sen, şen kahkahalar gökyüzüne ulaştı ve çocuklar korona adlı yeşil yaratığa karşı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutlamaya kararlıydılar. Bu yeşil devden dolayı burada Buruklarda olsa kutlamaları gerçekleştirmeyi çok istiyorlardı. Çocuklar yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yılını kutlamak amacıyla büyük bir azimle şiirler, şarkılar ezberlediler. Tüm coşkuyla yine her zaman olduğu gibi bayramı kutlayacaklardı. Belki de bu yeşil dev bunların olabileceğini hiç düşünmemişti. Biz Atatürk'ün çocuklarıyız diyerek hazırlıklara devam ettiler. Öncelikle bir saat belirlediler. Balkonlara çıkıp İstiklal Marşımızı hazırladıkları şiirleri ve şarkıları hep bir ağızdan söyleyip alkışlamaya karar verdiler. Böylece vatan ne kadar çok sevdiklerini ispatlayacaklarını ispatlayacaklardı. Yapılan hazırlıkları duyan tüm çocuklar çok heyecanlandılar ve dolaplarındaki en güzel kıyafetlerini çıkardılar.
Okullarında arkadaşlarının yanlarında değillerdi. Belki. Ama tüm çocukların kalbi birlikte atıyordu. Yan yana olmasalar da bu özel günde kutlamalara yapılsın diye şiir okuyup birbirine resim ve videolar hazırladılar. Birbirlerinden uzakta, farklı illerde kalplerinde aynı sevgi, aynı heyecan ve aynı coşkuyla hazırlanan coş çocuklar zamanın bir an önce geçip yirmi üç Nisan sabahında uyanmayı bekliyorlardı. Sanki zaman durmuştu, heyecan doruktaydı. Tüm yapı, yapılanları duyur, duyurularda, duyurularla çok uzaklarda bulunan herkese iletme kararı aldılar. Orada çocuklar yirmi üç Nisan'da başka ülkelerdeki çocuklara haber verdiler. Diğer ülkelerdeki çocuklar bu ülkeye gelmek için çok heyecanlıydı. Fakat bu yıl yirmi üç Nisan yüzüncü yıl kutlamalarını korona adlı yeşil dev yüzünden evlerimizde, balkonlarımızda kutlayacağımızı duyurdular. Bu coşkulu ve heyecanlı kutlamayı engellemeye hiç kimsenin gücünmeyeceğini söylediler. Hayat bu sefer eve sığmalıydı ve birlik
Boyları küçük ama yürekleri kocamandı. Bu çocuklardaki vatan ve bayrak aşkı olduğu sürece devler pire olur, bayram çocukları alamazdı. Evet çocuklar, Atatürk çocukları alarak atalarının tüm zorlarına rağmen kazandığı zaferler gibi yeşil devi yeneceklerine ve kendilerine armağan ettiği bu bayram Bayramı coşkuyla kutlayacaklardı. Egeli çocuklar zeybek oynayarak, Karadenizli çocuklar horon oynayarak, Doğu Anadolu ve Güney Anadolu çocuklar halay çekerek, İç Anadolu çocuklar karışık oynayarak, Edirne'den Kars'a bütün çocuklar atalarının armağan ettiği bu bayram coşkusunu korona devinin engellemesine izin vermeye kararlıydılar. Çocuklar yirmi üç Nisan'ın öğretmenlerine sayesinde çok güzel olacağına inanıyorlardı. Bu yüzden çocuklar hazırlık yapıyorlardı. O büyük gün sonunda gelmişti. Tüm ülkede şanslı Türk bayrağı dalgalanıyordu. Tüm çocuklar hep bir ağızdan Yeşil Dağ, Yeşil Davi inat gururla yirmi üç Nisan yüzüncü yıl marşını söylemeye başladı. Bu yıl yirmi üç Nisan diğer yirmi üç zamanlarda farklı bir şekilde yine aynı coşku içinde kutlamalıydılar. Çünkü o çocuklar Atatürk'ün armağanıydı. Tüm şiirler okunup şarkılar söylendi. Belki yan yana değil ama yürek yüreğiydi. Tüm çocuklar yeşil de dev korona tüm uğraşanları boşa gitmişti. Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan, armağan olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın herkesin evine sahip çıkıp bayramı kutlamışlardı. Bir yıl bir yandan da korona adlı devi yok etmek için plan yapmaya başladılar. Ne yapıp edip çocuklar mavi gökyüzünde ve okullardan ayıran bu devi yok etmenin bir yolunu bulmuşlar. Buldular. Öyle yaptılar. Korona adlı devi konuşup onu ikna ettiler. Korona yaptıkları için çocuklar ve büyüklerden özür diledi. Büyük, bu büyük büyük dev ülkeyi ve dünyayı terk edeceğini söyleyerek oradan ayrıldı.
Çocukların temiz, mutlu bir şekilde yaşamaları, okullarına kavuşmaları yeni bir yirmi üç Nisan coşkusuydu. O dönem Yeşil Dev artık yoktu. Meydanlar bayram yeri gibiydi. Yeryüzünün rengarenk çiçekleri, çocuklar parklara koşuyordu. Yeryüzü, insanlar mutluydu. Olmasına ama ikna olmuş görünen devin hiç hoşuna gitmedi bu. Ben mutsuz ve yalnızken herkes bu kadar mutlu olmamalı diye geçirdi içinden. Sonra Yeşil Dev böyle düşündüğü için çok pişman oldu. Artık kimseye zarar vermemeliyim. O yüzden kara bulutların yirmi üç Nisan coşkusu ile yaşayan çocukların üzerinden çekmiş ve düşünmüş ki böyle yapsa pişman olmaz. Tüm çocuklar aynı anda hep birazdan İstiklal Marşı'nı okumaya başladılar. Tüm ülke çocuk sesleriyle çınladı. Sesler devin kulağına kadar gitti. Bu sesler devi kızdıracak iken mutlu etti.
Kendisi de bu işe olması ona mutluluk duygusunu hatırlattı. Dev unuttuğu bu duyguyu yeniden hatırladı. Belki de deve tüm bunları yaptıran yalnızlık duygusuydu. Arkadaşları olsaydı o da yirmi üç Nisan çocuklar kadar mutlu olabilirdi. Dev çocuklar, çocukları da fazla üzmemek için ülkesine arkadaşlarının yanına dönmeye karar verdi ve yola koyuldu. Yolda giderken çocukların nasıl bu kadar mutlu olabileceklerini düşünmeye başlamış. Kendi ülkesine döndüğünde arkadaşlarıyla ile yapabileceklerini hayalini kurmuş. Diğer ülkelerdeki çocuklar uçan halının üzerine binseydik biz de orada olsaydık diye düşünmüşler. Öyle bir şey planlamışlar ki görenler şaşırmış. Ne kadar şanssızlar bu ülkede yaşayan çocuklar demişler. Diğer ülkedeki çocuklar ile bu mutluluğu paylaşmak istemişler. Bunun üzerine yola koyulmuşlar. Bu yol boyunca dünyadaki bütün çocuklar toplamışlar. yirmi üç Nisan'ı kutlamaya başlamışlar.
Dünyadaki bütün çocuklar kendi ülkelerinin oyunlarını sergilemeye başlamış. Her oyundan sonra göklerde çocukların şen sesleri duyulmaya başlamış. Ve çocukların ebeveynleri de çocukların sevinci karşısında çok mutlu olmuşlar. Başka ülkelerden gelen çocuklar Türk çocuklara misafirperverliklerden dolayı çok teşekkür etmişler. Ne kadar şanslısınız ki sizlere bayram hediye eden bir liderimiz var demişler. Evet, bize bu ülkeyi ve bu bayramı hediye eden Atatürk'e minnettarız. Hakkı ödemez, ne mutlu Türk'üm diyene. Bütün yüzler gülüyormuş. Artık Atatürk'e minnetle geçen bir bayram daha yaşanmış. Yüzüncü yıl coşkusu yüreklerimizde hissedebilirmiş. Sadece büyük liderler geleceği küçük kalplere emanet edebilir diye düşünmüşler. Sorumluluklarından faydalanmış, gökyüzüne doğru umutla bakmışlar. Daha nice yüz, yüz, yüzyılla, yüzyılla, yüzyıllarımız olsun demişler. Mutluluk içinde nice yıllarca kutlanmışlar. Bayramını her bayramın coşkusuna mutlu olmayı unutan insanlar bile katılmış. Ve dev korona her yıl sadece yirmi üç Nisan'da çıkan yirmi üç Nisan'da çıkar gel, gelirmiş. İnsanların bu mutlu ve güzel günü görmek ve mutlu olmak istemiş. Korona artık akıllın, akıllanınca çocukların coşkusuna katılmak kal- kalmayıp güzel bir yirmi üç Nisan kutlaması hazırlayıp dünya çocuklarını mutlu etmek istemiş. Kutlamayı kutlamayı balonlar, süsler ile hazırlamış. Korona bütün dünya çocuklarına bu haberi bildirip onları kutlamasına davet etmiş. Daveti alan tüm dünya çocukları çok heyecanlanmış ve sevinçle daveti kabul etmişler. Çocuklar kutlama alanını görünce ağızları açık kalmış. Öyle gör, görkemliymiş ki ne diyeceklerini bilememişler ve kendilerini bayramın coşkusuna bildirme, bildirmemişler. Coşkusuna bırakmışlar. Bir yan, yandan pamuk şeker satan amcalar, bir yandan da rengarenk balonlar, her taraf bayraklarla donatılmış ama en önemlisi de her taraftan mutlu çocuklar çok mutlu hisset, hissetmişler kendilerini. Çok mutlu çocuklar kutlamada eğlenirken birden korona devi aklı, akıllarına gelmiş. Önceden kötü olsa da bu kutlamayı hazırladığı için ona teşekkür edip arkadaş ol, olmalarını istemiş. Bunu duyan korona çok sevinmiş. Hayatının geri kalanını çocuklar için hep iyilik peşinde koşacağını söylemiş.